Herkese selam, PUBG Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Good luck, mates.
Evet.
Let's fight together.
Lobi biraz karışık. Birader hayırdır? Takım arkadaşınız adam akıllı duracak. Hayırdır? Takım arkadaşınız adam akıllı duracak oğlum. Hayırdır lan? Takım arkadaşınız adam akıllı olacak lan. İlk o bana yumruk atmaya başladı. Şuna bak ya. Bunlar var ya, net etkinliği atlar. Klasik görünüm. Herkes beni mi takip ediyormuş? Şuraya yetişir mi? Of, mistik gibi yetişir. Çaktırmayın arkadaşlar. Yetişmezse de benden değildir. Bak ileride de var. Şurada da var. Bence önümüzdekine atlayalım. Bence önümüzdekine atlayalım. Yani orayı kim ne eylesin? Herkes şuraya atlayacak.
Get in the car.
Araba mı var da gerinde kar diyorsun sen ya? 700. Tamam. 760 metre kala arkadaşlar atladık. 750 diyorlardı, tutmadı. Sarı dumanımı takmışım. Arkadaşlar bu arada sessiz olacağım. Haberiniz olsun. Çünkü etkinliğe bayağı bir fazla adam geliyor. Birini gördüm. Nereye atlar o? Buraya, dibimize gelecek. Tam dibimize gelecek. Ananı, o ne? Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Of. Sıyırdı. Silah. Silah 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 silah. Of. Dayıoğlu seni seçtim de. Lan sıkarı ver. Kalabalık arkadaşlar. Kalabalık. Geldi. Ana ne? Of, sesten dolayı kasıyormuş. Pusuğun yer çok iyiymiş abi. Taktik.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum bugün buraya? Allah'ım ya Rabbim. Diğer günler boş olur etkinlik. Bugün ananı. Of of. Ne denedim be. Götürdün bizi abi. Ver bakayım şunu. Aa, o sesi vermeyecektim. Kalkan koysan ne olacak oğlum? Adam yine de ölecek, yine de ölecek. Şu şey şarjörü vermedin mi sen ya? Avuk. Olabilir daha. Şimdi şuradan bir A. Tamam, 2 numara burada değil. Nasıl bir hasar verdiniz ya? Bölge şu an temiz gibi ya. Açtı. Nerede? Nerede adam var? Tamam, o benim. Başka bir yerde adam yok. Ortaya gidelim. Belki ortaya gelir. Aa, bir dakika. Yakın bu. Vektörü var. Tamam. Oo. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Daha çok gencim. 13 yaşındayım. Çok gencim daha. Öldürme beni. <laughs> Amına koyayım, ne deniyorsunuz be? Ya deneme işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vurursun yani.
Yat aşağıya. Bu ne? Allah Allah. Gel kardeşim al. Vektör. Arkadaşlar vektöre şarjörü taktım. Şarjörsüz vektöre hayır derim ama şarjörlü ise evet derim. Bu bende çok net ve açık bir şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Aa, pusma lan.
Awesome.
Pusuyor bir de.
Awesome.
Amacı da pusarak öldürmek. Bu arada şu ortayı açalım. Pusarak öldürmek lan amacı da bunların. Hadi bana ver. Güzel bir şey ver. Üst seviye kask Groza verdi. AMR verdi. Groza AMR. Biraz sıkıntı ha. Tamam o zaman. Groza'yı alacağım ben. Tamam. AMR. AMR oynamayacağım arkadaşlar bu maç. Tamam. Şarjör sıkıntımız var. Yalnız 5 kişi olmuş bölge. Yani 5 kişi oldu be. Biri yakın bu arada. Vay 7 kişi oldu. Yuhla. Ha yakın. Gördüm. Oh. Pikachu seni çekeyim, biri daha var hadi. Şerefsiz kilimi çaldı. Ya kardeşim.
Daha fazla adam gelmez diye düşünüyorum ya. Sihirli şey almamışım. Adam gelmez diye düşünüyorum ben. Derken bir oradan silah sesi. Tamam, iki kişi var. Allah abi Groza mermi. Bir tane şurada şey basalım veya dur. Hala da iki kişi var. Aha. Buggy. Ne çok avantaj jetonu verdim be, kuponu. 38 tane olmuş. 2 tane daha bulursam artık şey yaparız. Ya 3 seviye kask da. Burada. Hayata tutundum. Ölümden döndük. Şurada geliyor. Belacığım. Dikkat et, ben sana bela olmayayım. Kaçma lan. Ya arkadaşlar bunlar ölmekten bıkmıyor ya. Arkadaşlar okul çıkışı az kala bir olay yaşıyordum. Ya bir tane kızın sırt çantasına çarptım arkadaşlar. Hızlı geçtiydim. Yani yavaş be diyor. Ya kardeşim bende de hata var. Dönüp özür bile dilemeden bastım gittim. Ama yani alt tarafı bir sırt çantası.
Senin için sırt çantası mı önemli, canın mı önemli? Yalnız yanlış görmediysem sis bombası atılmış şuraya. Ne alaka? Oğlum bak, pusmayın, delikanlı gibi birebir oynayın ha. Bunlar var ya, pusmayı çok seviyor ha. Gel gel. Uf ananız. Uf. Cam basarken bir anda. Oğlum yine mi 4 kişi? Abi birileri bitiyor, birisi geliyor. Of aslanım be, kas çalışıyor. Çalış be, çalış. Çalış be aslanım. Helalsin. Seviyorum arkadaşlar. Kas çalışıyor. Ya ses uçuyor. Burada. Arkadaşlar oyunda sesi kulak verin. Sesin nereden geldiğini anlayın ve adamı öldürün. Mükemmel bir taktik. Arkadaşlar eklemek isteyen varsa adım zaten yazıyor. Bir numara. Seri team. Yakın. Çift yönlü. Geri de geliyor. Pustu. Pusmaya doymuyorsun ha? Koşuyor. Yani evet. Ya susturacağım artık. Şu canavarı susturucu sevmiyorum. Bir daha var ha. Yakın.
Lan. Gel. Abi ne yaptınız? Belli değil bak ya. Ne var? P falan filan. Vazgeç. Evet, vektörden artık bir yani M24'e geçelim diyorum. Arkadaşlar bölge temizlendi. Çıkabiliriz. Arkadaşlar gidip de yoruma işte sen çok iyi oynuyorsun yazmayın. Herkes iyi oynayabilir bu oyunu. Ne de olsa bu alt tarafı bir oyun. İyi oynayan olur. İşte kötü oynayan olur. Ne bileyim. Hiç oynayamayan olur. Oyuna yeni alışan olur. Aa, bende gizli oda anahtarı varmış ya. Kimden aldı? He? Oo Pikachu, ben niye bunu görüyorum? Arkadaşlar bu arada benim Pikachu peluş oyuncağım var ya. Size şaka yapmıyorum ha. Ekran görüntüsünü atıp şey yaparım. Ne o? YouTube'ya yüklerim kardeşim. Bakın şurası şey alanı. Arkadaşlar bu arada gizli oda her bir şeyde oyunda değişiyor. Bakın şu an gizli oda burada olarak gösteriyor. Ama normal yer aslında burası mı? Hayır. Hangisi? Hangi ev? Şu ev. Oo, çalışma var orada uzak. Of reis. Şöyle bir kontrol edelim. AVM. O AVM'yi görmeyecektim. Of baba ya, ne diyorsun ya? Lan tak şuna 6x'i. Oy oy oy. AVM diyorum. Daha bisikleti var. Mermiyi değiştirelim bakayım. Tamam. Burada AK-47 var.
I got supplies.
Hücum yeli 3 mü aldım? Oo bak. Avcı kılığını ver.
Heh, tamam. Gidebiliriz. Eksiğimiz falan var mı şöyle bakayım. Eksiğimiz falan filan yok. Tamam, gidelim. Rahat ve temiz. Alana doğru gidelim. Bu arada 3 numara School'da adamları vurmaya hala da devam ediyor. Abakan. İnşallah başımıza... O ne lan? Pompalı Kar 98 gibi gördüm. Mosin keskin nişancı av tüfeği. Bekliyoruz. Bir enerji içeyim abi. Araba. Yakın. Gitti. Oynar mı geri? 60. Döner o. Dönmedi lan. Arkadaşlar bu bölge sıkıntılı ya. Yani kim ne derse desin. Felaket derecede sıkıntı burası. Alana kalmıyoruz Allah'a şükür ya. Ben diyordum ki alan gelir işte biz de cam basarız. Çok güzel bir AVM mi? Paşam. Abi bırakılır mı ya? 20 tane mermi. Hadi lan. Oy. Arkadaşlar felaket. Felaket. Hakket diyorum. Felaket diyorum. AVM. Bakalım AVM'yi iyi kullanabilecek miyiz? Uzun zaman demeyeyim de en son ne zaman kullandım ya ben bunu? En son dün kullandım arkadaşlar AVM'yi.
Süpürgenin kuyruğuna bakın nasıl sallanıyor. Küçük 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 küçük. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyor lan bu? Anam. Anam. Of of of. Arka. Araba geliyor. Yo, süpürge. Gitti. Durur mu? Durmaz. Of arkadaşlar, tertemiz aldık adamlara. Çok rahatız. 4 numarada alanı. Bu arada arkadaşlar gidip yoruma beni kötülemeyin. İşte bu yaptıklarını ben de yaparım falan filan demeyin. Biliyorum herkes yapabilir.
I got supplies.
Uzatılmış hızlı çekim tabanca. Biliyorum arkadaşlar, bu yaptığımı herkes yapabilir. Ama ben o süzülen balon 3 daha mı iyi oldu? Drop'a taktım kafaya ya. Ben drop'a gidiyorum. Drop'u atacak yarım saattir atmadı.
Arkadaşlar. Tamam. Hayır hayır hayır. Gördü. Ne diyorsun ya? Aga. Geri tepmesine bak ya, çok fazla.
We are number one.
Ben de isabet oranım yokmuş la. Kazandık arkadaşlar. Ve altın 1'e yükseldik. Çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. İyi oynadık. Groza AVM. Hemen bir Royal Pass'ımızı alalım. Royal Pass'ım arkadaşlar sade. Şey değil.
Evet. Şuna bir bakamadım ben. Ana silahımız Groza olmuş bu arada. Aselici olmuşuz. Otoriter ve dörtlü öldürüş. Yalnız 3 numarada iyi şey yapmış ha. Thompson'la. Doğru okudum mu bilmiyorum. Çorba param bol olsun. Hemen. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Çok güzel bir maçtı. Elimden geleni yaptım ve maçı winlemeyi başardım. Dediğim gibi kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.